Hocam, sünnet AIDS'i önler mi?
Toplumda sıkça duyulan bu iddiayı bilimsel veriler ışığında açıklayacağım. Birincisi, AIDS ve bulaş yolları nelerdir? Bunu anlatmam lazım. Bunu anlayabilmeniz için. Önce kısaca hatırlayalım. AIDS, HIV virüsünün neden olduğu önemli bir hastalıktır. Virüs korunmasız cinsel ilişki, kan yoluyla veya anneden bebeğe geçişle bulaşabilir. En önemli bulaş yolu korunmasız heteroseksüel ilişkilerdir ve bu noktada sünnetin etkisi gündeme gelmektedir. Peki sünnetin mekanizması nedir? Sünnette penis başını örten prepüsyum adı verilen deri alınır. Bu bölgede bazı hücreler, bağışıklık hücreleri yoğun olarak bulunur. HIV bu hücreler aracılığıyla vücuda kolayca girebilir. Yani sünnet bu hassas dokunun ortadan kaldırılmasıyla virüsün tutunma ihtimalini azaltır. Üçüncüsü, bilimsel araştırmalar ne demektedir? Dünya Sağlık Örgütü ve Birleşmiş Milletler AIDS programının açıkladığına göre özellikle Sahra altı Afrika'da yapılan büyük klinik çalışmalar sünnetin heteroseksüel erkeklerde HIV bulaş riskini yaklaşık %50-60 oranında azalttığını göstermiştir. Ancak bu etki kadınları tabii ki korumaz, sadece sünnetli erkeklerin HIV kapma riskini azaltır. Ayrıca bu kesin koruma anlamına da gelmez, sadece riski ciddi oranda azaltır. Dördüncüsü, yanlış anlaşılmaların olma riski vardır. Burada çok önemli bir noktayı vurgulamak gerek. Sünnet oldum artık HIV kapmam düşüncesi kesinlikle yanlıştır. Sünnet tek başına korunma yöntemi değildir. Kondom kullanımı, düzenli testler ve güvenli cinsel davranışlar hala en güçlü korunma yollarıdır. Sonuç olarak özetle sünnet HIV yani AIDS bulaş riskini azaltabilir ama asla tam koruma sağlamaz. Bilimsel otoriteler sünneti özellikle yüksek HIV prevalansından olan bölgelerde HIV ile mücadele stratejisinin bir parçası olarak önermektedir. Ama en güçlü silahlarımız hala bilinç, korunma ve düzenli sağlık kontrolleridir. Daha ayrıntılı bilgi almak ve randevu oluşturmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca sünnet ile ilgili her türlü konuda bilgi sahibi olmak için beni beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayınız. Sağlıklı ve sünnetli kalın.